Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. altmış yaş üstü bireylerde en ciddi sıkıntının zamanla hareketlilikte azalma olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve benden defalarca istediğiniz özellikle ileri yaştaki kişilerin güvenli bir şekilde yapabileceği egzersizler listesini bu videoda sizinle paylaşıyor olacağım. Özellikle sizden ricam düşme riskini en aza indirebilmek için vücut hareketliliğini ve hareketliliğin devamını sağlayacak egzersizleri günlük rutininize eklemeye çalışın. Çünkü her gün uyaracağınız çok düşük düzeyde dahi olsa egzersizlerle kardiyovasküler sistemimiz, kas iskelet sistemimiz çok doğru mesajlar alıp en azından düşmeye bağlı gelişebilecek ya da denge kayıplarına bağlı gelişebilecek problemlerin önüne geçme şansı elde ederiz. Bugün size bu konuyla alakalı dört etkili egzersiz göstereceğim. İsterseniz sabah yataktan çıktıktan sonra, isterseniz gün içerisinde kendinizi en enerjik hissettiğiniz anda bu egzersizi rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza devam edelim. altmış yaş üstü bireylerde ilk aslında kazanmamız, eğer kaybettiysek ya da korumamız gereken özellik otur kalk sırasındaki kalça, diz, ayak bileği eklemi, hatta bel bölgesindeki omurlar ve sırt omurlarının hareketliliği olacak. Dolayısıyla çok kontrollü bir şekilde yapmak adına isterseniz birlikte sandalyeye çok yavaş oturup ayak bileği, diz, kalça, bel bölgesini etkileyecek şekilde, hareketliliği koruyacak şekilde günlük on on beş tekrar, iki üç set hem kas kuvvetini korumak hem bu bölgelerdeki hareketliliği sağlamak için en temel egzersizle başlangıç yapabiliriz. Özellikle sizden bir ricam var. Oturduktan sonra kalkarken kalça bölgesini hafif bir sıkıştırabilirseniz bu bölgedeki kasları çok daha iyi hisseder ve aslında o bölgedeki kasların kuvvet anlamında desteklenmesini sağlarsınız. Dolayısıyla oturdum, yavaşça kalktım. Sırtıma da dikkat edersem çok güzel bir şekilde sırt kaslarımı da hissederim ve özellikle kendimi koruyarak en temel egzersizle başlamış olurum. Dediğim gibi bu egzersizi çok basit bir şekilde on on beş tekrarlı iki üç set olacak şekilde uygulayabilirsiniz. Son bir uyarım var. Kendinizi bir anda lütfen sandalyeye bırakmayın. Bu diz kalça eklemini zorlayabilir. Eğer sandalye çok alçak geliyorsa hemen altına bir yastık koyarak göstermek istiyorum. Bu şekilde bir yastıkla kendinizi yükseltip yine yastığa da oturup kalkarak bu egzersizi çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Yeter ki pes etmeden yapmaya çalışın ve gün içerisinde dediğim bu bölgelerin hareketliliğini ilk egzersizle uyarmaya başlayalım. İkinci egzersizimizde ise aslında denge hem de kalça ayak bileği eklem yüzlerini yine uyarmış olacağız. Çok basit bir şekilde bir ayağım önde, bir ayağım arkada.
Bir ayağım önde, bir ayağım arkada. Hem denge merkezini sürekli değişen yüklerle uyarıp hem kalça eklemlerini uyararak, dengemi koruyarak egzersiz yapmaya çalışacağım. Çok basit görünüyor ama düz bacak bir şekilde arkaya ve öne, arkaya ve öne uygulama yaptığınızda kalça bacak kaslarınızla birlikte hareketliliği de çok rahat hissedebilirsiniz. Her sol ayağımı kaldırdığımda bir, iki, sırtımı da koruyorum. üç, dört, beş yaptım. Hemen bacak değiştireceğim. Bir taraf daha dengesiz olabilir, bir taraf çok daha kolay gelebilir. Duvar yanında yapmanızın avantajı arada bir destek alıp dengenizi düzeltebilirsiniz. Benim gibi eğer bu şekilde çok bacaklarınızı açarak yapamıyorsanız çok daha küçük küçük öne arkaya yük aktararak da yine çok daha basit versiyonuyla bu egzersizi yapıp ilerledikçe biraz daha bacaklarınızı kaldırarak dengenizi bozup sinir sistemini de uyararak egzersizi yapabilirsiniz. Sağ sol beşer tekrarlı olacak şekilde bu egzersizi en az üç set yapmanızı öneririm. Sıradaki egzersizimde ise aslında özellikle şu bölgelerdeki kasların uyarılması ile birlikte hem yürüyüş konforunuzu hem günlük hayatta eğer ayakta duruyorsanız enerjinizi artırıp düşme riskinizi azaltmaya çalışacağız. Bunun için mutlaka ister bir sandalye arkalığından isterseniz bir duvardan destek alın. Parmak ucuna yükselip yavaşça kendimizi aşağıya bırakacağız. Parmak ucuna yükselip yavaşça kendimizi aşağıya bırakacağız. Bu egzersiz kolay görünse de bizim için çok önemli bir egzersiz. Özellikle ayak bileği etrafındaki kasları ne kadar diri ve kuvvetli tutarsak o kadar az denge kaybı yaşar ve o kadar az düşme riskiyle karşı karşıya kalırız. Sizden ricam en az on beş tekrarlı olacak şekilde egzersize başlayabilirsiniz. Kendinizi iyi hissettikçe yirmi otuz tekrarlara rahatlıkla çıkabilirsiniz vücut ağırlığınızla. Bununla birlikte kramp girecek gibi olursa lütfen dinlenin ve dinlendikten sonra tekrar edin. Sizden ricam on beş yirmi tekrar yaptık. Bir dinlendik. Yaklaşık bir bir buçuk dakika dinlenebilirsiniz. En az üç kez de bu egzersizi uygulamanız olacak. Ve son olarak biraz da omuz sırt bölgesindeki hareketliliği uyarmak adına. Şöyle kollarım karşıdayken bir arkaya, bir diğer yandan arkaya. Bir arkaya, bir diğer yandan arkaya olacak şekilde sırt kaslarınızı uyarmanız olacak. Yaparken bile sırtınızdan sesler gelebilir, o eklemlerin hareketliliğini hissedebilirsiniz. Her sağa geldim bir. Acele etmeden ve zorlamadan. Her sağa geldim iki şeklinde.
üç şeklinde sırt, boyun ve omuz bölgesinde rahatlıkla uyarabilirsiniz. Sizden ricam bu egzersizi de yedi sekiz tekrarla başlayabilirsiniz. Biraz omuzlar yanacak çünkü. Ama ilerleyen dönemde on on iki tekrarlara kadar çıkarak uygulamanız olacak. Çok basit egzersizler olduğu için gün içerisinde iki seans şeklinde uygulayabilirseniz ciddi fayda görebilirsiniz. Unutmayın, bu yaşlardan itibaren dahi egzersize başlamış olsanız vücudunuz çok güzel tepki verebilir. Lütfen bunu göz ardı etmeden rutin halinde ilerlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bugün size göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer bu videoyu anneniz, teyzeniz, halanız ya da amcanız için izlediyseniz lütfen ama lütfen bu videoyu onlara göndererek egzersiz yapmıyorlarsa egzersize katılımlarını artırmaya çalışın. Özellikle altmış yaşı beklemeden, videonun başlığı öyle ama altmış yaşı beklemeden önce yapacağınız egzersizlerin altmış yaş sonrası için çok ciddi bir stok, yani çok ciddi bir destek olacağını bir yandan da düşünmenizi öneririm. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa lütfen bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.